Rectangle komutuyla çatı formunu bozmadan bu girinti çıkıntılarını elde ediyoruz. Şöyle bunların niçin yapıldığını, biraz sonra kullanacağımız rakamları hepsini diğer videoda anlattım arkadaşlar. Burada sadece yüzeylere odaklanacağım. Şimdi şu 3 tane rectangle komutuyla bakın çatı formunu bozmadan şu şekilde formu elde ettim. Yani ne eksik ne fazla olacak. Yani buralarda mesela şöyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Çünkü bizim çatımızda böyle bir taşma yok. Şimdi bunları alıyorum. Ctrl C, başka bir sayfada çalışacağım. Çünkü biraz önce yaptığımda olmadı. AutoCAD 3 boyutunda bazen sorunlar yaşayabiliyoruz arkadaşlar. Yani bütün her şeyi yaptığınız halde, doğru yaptığınız halde sonucu elde edemeyebiliyorsunuz. Evet, şimdi hepsini seçiyorum. 3 tane dikdörtgeni. Extrude komutuyla şu şekilde yukarıya doğru çekerken taper angle uygulayacağız ama mouse'la tıklarsanız aşağıya doğru verecektir yükseltiyi. Taper angle yükseltirken aynı zamanda eğim verir. Baş harfini T enter diyeceğiz. Daha sonrasında 72 rakamını gireceğiz. Bu rakamın ne için olduğunu diğer videoda anlattım. Ne için girildiğini, eğim hesabı yapmış oluyoruz arkadaşlar. %33 eğime göre şu anda çatımızı modelliyoruz. Şimdi yaptıktan sonra Union'la bunları birleştiriyoruz. Şöyle. Bakın çatımızı %33 eğime göre şöyle modelledik. Şimdi bu modelledikten sonra bunun iki boyutlu bir formunu elde edeceğiz arkadaşlar. Şimdi flat shot diye bir komutumuz var. 3 boyuttan 2 boyut elde etmemizi sağlıyor. Şöyle enter enter dedikten sonra flat shot'ı böyle getiriyoruz. Yani şundan bunu elde ettik. Bakın şöyle bakarsanız eğer bunun bir yükseltisi varken bunun yok. Yani bu normal iki boyutlu bir çizim arkadaşlar.
Hatta patlatabiliriz bunu şöyle X Enter diye tek tek böyle çizim haline dönüştürebiliriz. Bunu niçin yaptım? Biraz sonra 3 boyutu buraya yani elde ettiğim yüzeyi buradan sağlamasını yapacağım. Doğru mu acaba diye. Yani bundan daha büyük çıkması lazım arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Şu yüzeyi alalım. Bakın buradan tam bu mahyaya kadar olan kısım 850. Yani 850'den daha büyük bir rakam elde etmemiz lazım bizim ki hani maketi yaparken çatıyı eğimli hale getirdiğimizde tam yüzeyler birbirini karşılayabilsin. Hem de o eğimi sağlayabilsin. Şimdi bu üç boyutlu modeli X ile patlatıyorum arkadaşlar. Explode. Şöyle. Bakın yüzeyler şu anda birbirinden ayrıldı. Şimdi şu yüzeyi alacağım. Bunu buraya kopyalıyorum. Şöyle. Şimdi şöyle bakarsak şu anda şöyle eğimli bir yüzey görebiliriz arkadaşlar. Bakın left görünümünden bakalım. Bakın left görünümünden baktığımızda çatının eğimlerini görüyoruz. Bu kopyaladığımız yüzeyi de bu şekilde eğimli görebiliyoruz. Şimdi tekrardan şöyle perspektife dönelim. Evet. Şimdi burada şöyle bir işlem yapacağız arkadaşlar. Öncelikle buradan 3D objesini bir açalım. Yani 3 boyutta yakalama araçlarımız, 2 boyuttaki yakalama araçlarımız. Bunların hepsi açık şu anda. 3 yakalama araçlarında ben hepsini açmayı tercih etmiyorum. Çünkü yakalamasını istemediğim şeyleri de yakalıyor. Bu şekilde kullanmak iki boyutta en rahat ettiğim. Burada da bunlar açık olduğu zaman şu nearest yakındaki bir objeyi, yüzeyi yakala, nesneyi yakala. Yani buna mesela hiçbir zaman ihtiyacımız olmuyor. Belki başka uzmanlık alanlarında ihtiyaç olabilir. Şimdi buradan arkadaşlar şöyle bir çizgi çizeceğiz. Tam işte ortasını yakaladım. Bakın dik yakalayacağım. Perpendicular. Şöyle. Bunu rengini değiştirelim.
Bakın mavi yaptığım çizgi şu anda saçağı tam dik şekilde. Şimdi top'a geliyorum. Şimdi top'tan baktığım zaman bu yüzey şu anda eğri arkadaşlar. Şöyle aynı o mavi çizginin paraleline bir çizgi çiziyorum. Biraz şöyle fazla bir boyutta bir çizgi çiziyorum. Yani 850 idi. Yani biraz şöyle kaç olsun? Yani 1000'e yaklaşacak bir rakam olsun. Hatta 1600 olmuş bizim çizgimiz. Fark etmez. Şimdi bunu buna hizalayacağız arkadaşlar. Seçiyorum çizgiyi ve buradaki yüzeyi. AL Enter, Align komutu, hizalama komutu arkadaşlar. Bu komutu ben iki tane videoda anlattım. Resim üzerinden çizim yapma. İşte fotoğraf üzerinden, resim üzerinden. O videolarda daha detaylı anlattım. Burada da kullanışını göreceğiz. Şimdi seçtikten sonra bu çizdiğimiz çizgiyi seçmiyoruz. AL Enter dedikten sonra mavi çizginin başına tıklıyorum. Bu çizginin bir ucuna tıklıyorum. Mavi çizginin diğer ucuna tıklayıp bu çizginin de diğer ucuna tıklıyorum. Enter deyip yes derseniz buradaki çizgiye göre büyütecektir bu mavi çizgiyi. Biz onu istemiyoruz ama biz sadece hizalanmasını istiyoruz yere. Çünkü bu çizgi yere paralel bir çizgi arkadaşlar. No diyorum. Bakın şimdi biraz önceki eğimli olan yüzeyimiz şimdi yeryüzüne paralel bir şekil aldı. Left'e tekrar gelelim. Bakın left'e tekrar geldim. Bakın biraz önce bu yüzeyimiz şöyle eğimli görünüyordu. Şu anda bu düz bir şekilde yeryüzüne paralel. Bunlar hala eğimli. Şimdi gelelim tekrardan yüzeyimize. Top görünümüne geçelim. Yani üst görünüş, plan görünüşü. Şimdi bunu ölçelim. 850 idi arkadaşlar. Normalde buradaki şu yüzey, şu anda uyguladığımız yüzey bu. Bakın mahyaya kadar ölçüyorum. 850. Şimdi de bunu ölçelim. Bakın 800 Yuvarladığımız zaman 894 geldi. Yani 850'den daha büyük bir rakam çıkması gerekiyordu. Bunu da zaten elde etmiş olduk arkadaşlar. Ben bunun sağlamasını hesaplayarak da yaptım. Çok az virgülden sonra basamaklarla hani farklı bir sayı çıktı. Çok çok az. Onun da sebebi %33 eğime göre bu işte hesapladığımızda 18 derece yapıyor. Yani derece açısı cinsinden AutoCAD kabul ediyor arkadaşlar. Left'e gelelim. Bakın şöyle size izah edeyim. Şimdi wireframe'e gelelim. Şimdi bu normalde %33 eğime göre ben bunu modelledim. Şimdi ölçelim açıyı, buradaki açıyı. Yani bakın 18 derece. Yani normalde bakın 100 gidip, bakın 100 gidip 33 33 yükseliyoruz. Bakın 32.50 49 oldu. Şimdi bu normalde 33 çıkması gerekiyordu tam olarak. Eğer tam gerçek ölçüsünde yapmak isteyen arkadaşlarımız, yani virgülden sonrası bile tamam olsun istiyorsanız eğer, bakın 33 100, 33 olacak. 100 gidip 33 yükseleceğiz. Bunu buraya yerleştireceğiz. Ve bu aradaki açıyı ölçeceğiz arkadaşlar. Bakın şunu ve şunu. Şimdi bunu kopyalayalım. Şöyle. Done'la ölçelim. Bakın yine 18 derece çıktı ama tam olarak virgülden sonraki basamağı bile çıkmasını isteyen arkadaşlarımız buradan virgülden sonraki basamak sayısını açı, tabii ki açıda yapmamız gerekiyor onu. Açı, evet şuradan virgülden sonra istediğiniz kadar basamak çıkarıp şöyle onaylayıp şimdi tekrar ölçelim Done'la açı ölçer. Bakın burada 18,2629. Yani bunu işte yuvarlarsak yine 26 oluyor. 18.26. Bunu 90'a tümleyeni arkadaşlar bize gerekiyor. Yani ben 72 girdim yuvarlatarak. 72 değil de 90'dan şeyi çıkaracağız.
90 eksi 18.26 eşittir 71.74. Yani 72 yerine 71.74 girerseniz yani biraz daha sıfıra yakın hani bir şey elde edebilirsiniz arkadaşlar, sonuç. Ama ben sadece 18 derece yaptığım için, işte 72 girdiğim için bu sonucu elde ettim. Yani aslında ölçek söz konusu olduğu için 1 bölü işte 200 diyelim ki bir çatı maketi yapacaksınız. Ve onda hiç belli bile olmayacaktır zaten bu kadarcık fark arkadaşlar. Yani hangisini yapmak isterseniz ona göre tercih edebilirsiniz. Şimdi tekrardan buraya dönelim. Bakın bu yüzeyimizi şuraya taşıyalım. Yani şu yüzeylerde zaten bir değişiklik yok arkadaşlar. Bakın bunlar zaten aynen kalıyor. Yani şuradaki yüzey, bakın bu yüzey çünkü bunu karşılaması lazım. Sadece yatayda yani şu noktada bir farklılığın olması gerekiyor. Şu çizginin daha da uzun olması demek. Yani şöyle. Bunu da zaten şu anda elde etmiş durumdayız arkadaşlar. Diğer bütün yüzeyler hepsi aynı mantıkta yapılacak. Mesela bunu da yapalım. Şimdi bunu öncelikle bakın eğimli bir duran bir yüzey şu anda bu. Bunu şuradan dik yakalayacaksınız. Bakın şöyle dik olarak, illa burada olması şart değil. Yani şuradan bir yerden de olur. Bakın dik, önemli olan dik yakalamak. <clears throat> Şimdi bunu şöyle rengini değiştirelim. Şimdi bu mavi çizgiye tapa geliyorum. Şimdi paralel bir şöyle çizgi çiziyorum. Bu çizginin boyutu yani göz kararı oluyor. Yani şeyi geçsin ama. Mesela 1000'i geçsin, fark etmez. Uzunluk fark etmez ne kadar olduğu. Çünkü ona oranlamıyoruz. Sadece hizalıyoruz. Şimdi AL Enter diyorum. AL Enter dedikten sonra bu noktayı bu noktaya, bu noktayı da bu noktaya getirip Enter No diyorum arkadaşlar. Asla yes demiyorsunuz. Çünkü yes derseniz o çizdiğiniz çizgiye kadar büyütür. Şimdi bunun gerçek haline bakalım. Şurası.
Şimdi normalde burası bakın 650. Üstten bakınca 650. Şimdi bizim yaptığımız ne kadar oldu? Bakalım. 683 oldu arkadaşlar. Evet, yani daha büyük çıkması gerekiyordu bu kısım. Şu anda da zaten onu biz elde etmiş olduk. Şimdi biz bunlardan nasıl şey elde edebiliriz? Şu iki çizimi Ctrl C diyorum. Bunlar şu anda bakın left'e gelelim. Left'e gelelim. Bakın ikisi de şu anda yeryüzüne paralel. Yani düz bir şekilde. Yani maketiniz için kullanılabileceğiniz bir durumda. Top'a gelelim arkadaşlar tekrardan. Bu iki çizimi Ctrl C. Şimdi başka bir sayfaya alıyorum. Ctrl V. Şu çizgileri silebiliriz. Bunlar şu anda 3 boyut. Bakın Conceptual'dan bakarsanız eğer. Bunu uygun biçimde çıktıya uygun şekilde de kendiniz ayarlayabilirsiniz. Flat shot komutuyla bakın create diyorum ve şuraya yanına getiriyorum. Bakın enter, enter dedikten sonra zaten çıkıyor ortaya. Bunu buraya yerleştiriyorsunuz. Şimdi bunun iki boyutu. X ile patlatalım. Tekrardan da join yapabilirsiniz. Teker teker. İkisi birleşik olmasın diye. Bakın bunun şu anda iki boyut hali. Ve bunu artık ölçekli bir çıktı şeklinde alabilirsiniz. Ölçekli çıktı alma videomda var. Oradan da daha detaylı bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben size mesela 1/200'e göre çıktı alayım bunu. Şimdi continue şöyle plot penceresine geliyoruz. Buradan PDF, daha sonrasında tabi yazıcı da seçebilirsiniz. Şimdi A4 boyutuna sığacak mı bakalım. Önce Window. Bunu tabi şöyle çevirip aslında kağıdı daha verimli kullanabilirsiniz. Ben şimdilik böyle yapıyorum. Kağıdı ortala. Buradan Ölçek ayarı yapacağım. Yani hazır ölçekler bunlar bize uymuyor arkadaşlar. Şimdi 1 bölü 200'e göre şöyle bir şey yapıyoruz burada. Bakın 100 santim 1 bölü 200'de kaç görünür diye buraya yazıyoruz. Yani daha doğrusu buraya 200 seçelim. Daha kolay olsun. 200 santimlik bir ölçü 1 bölü 200'de kaç görünür? 1 görünür arkadaşlar. 200 bölü 200 1. Burada milim yazdığı için inç ve milim var. Biz milim seçeneğini işaretliyoruz. Şimdi bu 1 santim. Yani 200 santim 1 bölü 200'de 1 santim gözükürse buraya 1 yazıyoruz. Karşısındaki ama milim cinsinden olduğu için buraya bir 0 atıyoruz. Yani şu anda bu 1 bölü 200'e göre ayarlandı. Şimdi preview diyorum. Evet, A4'e sığdı arkadaşlar. 1 bölü 200'e göre ayarladığımızda. Şimdi bunu plot diyerek çıkarıyorum. Şöyle masa üstüne kaydediyorum. Bunun çıktısını alıp arkadaşlar daha sonrasında maketinizde buna göre kesip kullanabilirsiniz. Bu şu anda 1 bölü 200'e ayarlanmış bir çizim. Aynı buna göre kesip maketinizin çatısında kullanabilirsiniz. Evet, inşallah faydalı olabilmişimdir. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.